Evet, ben şunu çok önemsiyorum. Şimdi aileler, evet hepimizin çocukları biricik, çok kıymetli ve tabii ki kimse bizim çocuklarımıza kızmasın. Ama kızdırtmayalım da. Şimdi biz hiçbir ön hazırlık olmadan camiye gidip çocuklarımızı salarsak adeta ve dersek ki benim çocuğuma kimse kızamaz, bu doğru değil.
Değil.
Çünkü bir eğitimden geçilmesi gerekiyor. Nasıl ki markete gitmenin bir eğitimi, bir adabı varsa camiye gitmenin de bir eğitim, bir adabı. Müzeye gitmenin varsa camiye gitmenin de bir eğitimi, adabı olmalı. Evet, teyzeler, amcalar bazen haddinden fazla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uymayan tepkiler verebiliyorlar. Fakat bizim de evlatlarımıza öncesinde eğitim vermemiz gerekiyor. Bu konuda da sizin böyle söylemek istediğiniz bir psikolog olarak hem belki teyzelere hem de ama çocuklarını götürmeden önce bir ön hazırlık, bir tedrisattan geçirmesi gereken ebeveynlere son sözleriniz varsa onlarla yayınımızı kapatalım.
Tabii yani neden olmasın? Şimdi şöyle, teyzelerden önce belki çocuklara çok küçük anlatabiliriz.
Evet.
Yani cami adabı sanki bir kütüphanedeki bir adap vardır ya, hani sessiz olma.
Evet.
Tamam, burada biraz hareketli olabilirsiniz ama hani bunun da bir ölçüsü olmalı gibi. Çünkü biz bayanlar bölümünde mesela benim yaşadığım çok şeydir. Duyamıyoruz bazen sesleri, değil mi?
Gerçekten.
Yani ben onu mesela kendi oğluma mutlaka anlatırım. Bak, hareketli olabilirsin, hepsini kılamayabilirsin ama çok aşırı ses yapmayın, değil mi? Bunun da bir ölçüsü var, bunun da bir adabı var gibi mutlaka anlatılmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Teyzeler ve amcalar diyelim, evet, daha azaldığını düşünüyorum.
Evet, daha tahammüllüler artık.
Daha tahammüllüler.
Hamdolsun.
Daha tahammüllü olmak da bence ibadetlerimizi tamamlayan bir şey. Ramazan ayında da bizi tamamlayacak olan bir şey.
Kesinlikle.
Daha hani benim edeben bir şey söylemek çok haddime düşmez diye belki bir şey söylemek hani söyleyemem burada ama zannediyorum ki daha tahammüllüler.
Estağfurullah. Evet. Allah razı olsun onlardan.
Evet.
Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan giderek biz o teravih namazlarını kılıyorsak yine onun yolundan giderek daha tahammülü olmak lazım.
Evet.
Bir şey diyebiliriz. Bence hakkımız.
Evet.
Ben de teyze olmaya doğru <laughs> yol alıyorum ve benim de kafam gerçekten kendi evladımın sesini bile bir yerden sonra kaldırmıyor.
Evet. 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 Evet.
Tabii ki bir şey söyleyebiliriz ama çocuğa değil. Ne olursunuz sevgili büyüklerimiz, çocuklara değil, çaktırmadan annesine.
Evet.
Evet, değil mi?
Büyüklerine değil mi? Annelerine söylenebilir.
Hocam yani buraya gelmeden önce kızım bir anlat, bir çanta, bir valizle gidiyordum ben hocam.
Evet. Evet.
Ki çok teraviye götürmüyordum küçükken çünkü çocuklar da zorlanıyorlar ara ara. Gittiğimde de bir valizle. Yani iki rekat kıldık, hop dönüyordum çantadan başka bir şey çıkartıyordum.
Evet. Evet.
O sıkılmadan, sıkılmasına fırsat vermeden. Ve teyzelerin de çok hoşuna gidiyor.
Evet.
Onlar da taltif ediyorlar ya senin ne güzel işte seccaden var, ne güzel oyuncakların var.
Evet.
Bir daha gitmek istiyor. Orada ikramlar geliyor ona, hediyeler geliyor.
Evet. Tabii yani.